Tripodu getirmezsen ben sallanıyorum.
Ben evde çok güzel zamanlar geçirdim. Okulda da geçirdim. Çok güzeldi okulum.
Sen okulunu özlemiş miydin?
Evet, çok özledim.
Başka kimleri özlemiştin?
Şunları, şunları, herkese. Ben okulu çok özledim. Öğretmenimi çok özledim. Arkadaşlarımı çok özledim. Hem okulumu da çok özledim. Gece uyuyamadım.
Okulların açıldığını duyduğunda neler hissettin o an?
Çok mutlu oldum. Öğretmenime kavuşacağım için, arkadaşlarımla kavuşacağım için çok mutlu bir haberdi.
İyi dersler diliyoruz.
Sayın Valim.
Okulu özlemiş miydin?
Evet, çok özledim.
Çok. Ha, okul da seni çok özlemiş, biliyor musun?
Evet. Yeşermekte sevgiyle bak, dal ucunda solan yaprak her gün daha temiz. Sevgi hepimize olsun kucak.
Aferin. Onun için mühendisler çok kitap okumalı, değil mi? İyi okumayı çözeceğiz. Ondan sonra başlayacağız kitap okumaya. Büyüyünce ne olacağız ablam? Doktor. Aferin. Benim kızım da doktor oldu. 1400'ün üzerindeki okulumuzda 310 bin öğrencimiz uzun bir aradan sonra tekrar okullarıyla buluştu, eğitime başladılar. Basında da gördüğünüz gibi dersler kısaltılmış. Belli sınıflar tam gün eğitim yapacaklar ama diğer sınıflarda haftada 2 gün yüz yüze eğitim, 3 günde uzaktan eğitim görecekler. Bütün okullarımız eğitim öğretime hazır durumda. 19 bin öğretmenimiz öğrencilerimizi bugün okullarında beklemekte. İlk kez çocuklarımız okullarını ciddi anlamda özlemeye başladılar. O yetmedi, öğretmenlerimiz de işin doğrusu çocuklarını Öğrencilerini özlemişlerdi. Bugün onların buluşmasına tanık olduk. İnşallah mavi olan kentimizin rengini bundan sonra hep mavi tutacağız. Bu çocuklarımızın okula gidebilmesi için, iş yerlerimizin açık olabilmesi için Vanlı hemşerilerimizin pandemi kurallarına özellikle uymaya davet ediyorum. Maske, mesafe ve temizlik konusunda dikkat olunması, son dönemdeki olaylarımızın büyük bir kısmı gizli yapılan taziyelerden tekrar kaynaklandığını tespit ettik ve taziye konusunda ne olur lütfen yasaklara uyalım, kurallara uyalım ve Van'ımızın mavi rengini daim kılalım.
Avukat olabilir.
Avukat olabilir. Sanki biraz hafif kararsızsın ha? Onun için iyi bir Anadolu Lisesi'ne gitmen lazım değil mi?
Yüz yüze eğitim daha güzel. Çünkü arkadaşlarımın hepsini görebiliyorum. Ben çok seviyorum yani arkadaşlarımı, öğretmenimi. Herkes sosyal mesafeyi korusa, temizliğe uysa hiç yani her yerin kapanmasına gerek kalmaz. Bence her yer açılsın, herkes sosyal mesafeye uysa daha iyi olur. Maske taksam. Üç kurala uymamız lazım. Bu üç kural maske, mesafe ve temizlik. Herkes bu üç kurala uysa dünya çok temiz olur ve koronavirüs olmaz.
O kimin yazısı? Arkadaşın yazısı. Onun yazısı da güzel.